Günebakan Çiçekleri, Çiğdem Odabaşı, Yapı Kredi Yayınları. Minik karınca her gün ormana gezintiye çıkar, ormanın kokusunu içine çeker, çimenlere, ağaçlara ve kayalıklara selam verir, çiçeklere onları ne kadar çok sevdiğini söylermiş. Fillerle sohbet etmekten, kuşların gezip gördüklerini dinlemekten kendini alamazmış. Bir gün çok eski arkadaşı olan ve hep birlikte oyunlar oynadığı koca fil, minik karıncanın ona seslendiğini duymamış. Hatta koca filin en sevdiği şarkıları yüksek sesle söylediği zaman bile yanından geçip gitmiş. Minik karınca kendi kendine, koca fil eskiden küçük olduğu için beni görebiliyordu ama artık çok büyüdüğü için görmüyor. Bu yüzden de söylediklerimi duymuyor demiş. Demiş demesine ama ya sandığı gibi değilse? Meğer hiç de karıncanın sandığı gibi değilmiş. Filin büyük bir derdi varmış. Bu yüzden gözü dünyayı görmüyormuş. Bazen hiçbir şey sandığımız gibi olmayabilir. Alınganlık bizi yanıltabilir. Çiğdem Odabaşı'nın yazdığı Günebakan Çiçeklerine Esra Uygun resimleriyle hayat veriyor. Çok Karanlık, Nazlı Deniz Güler, Çınar Yayınları. Karanlığı nasıl bilirsiniz? Hiç karanlıkta kaldınız mı? Ya da karanlıktan korkar mısınız? İşte size karanlıkla ilgili bilgileri öykülerle anlatacak bir kitap. Karanlıkta her şeyin şekli değişir. Hiçbir şey olduğu gibi kalmaz. Tüm korkular açığa çıkar ansızın. Ama korkmamanın da bir yolu var. Nasıl mı? İşte size cevabı. Karanlığı bilmek. Çünkü bilinmeyen şeyler karanlıktan bile kötüdür. Çağdaş çocuk edebiyatının önemli yazarlarından Nazlı Deniz Güler, altı öyküsüyle bambaşka bir karanlığı tanıtıyor. Öykülerini okuyanlara belki de karanlığın en yakın dostu hayal gücüdür dedirtiyor. Aylaklar Kumsalı, Alex Nogues, Can Çocuk Yayınları. İsmim Sofya. on bir buçuk yaşındayım. Büyüyünce aylak olmak istiyorum. Evet evet, yanlış duymadınız. Sofya büyüyünce aylak olmak istiyorum diyor. Evet, yanlış duymadınız ama yanlış anladığınız muhakkak. Nasıl mı? Sofya kışın kumsalda keşfe çıkmayı seven bir hayalperesttir. Müzik ve resmi matematiğe tercih eder. Bir gün derste öğretmenine büyüyünce aylak olmak istediğini söyleyince annesi ve babası okula çağrılır. Yanlış anlaşıldığı hissine kapılan Sofya düşüncelerini yazıya dökmeye karar verir. Aylaklar Kumsalı kendi yeteneklerini ve ilgi alanlarını keşfetmeye dair bilgelikle dolu bir hikaye.
İspanyol yazar Alex Nogues, kendimi bildim bileli fikirlerimi kitaplara, çizgi romanlara ve dergilere dönüştürmeyi arzuladım. Şimdi denize yirmi dakika mesafede yaşıyorum ve etrafım en sevdiğim şeylerle çevrili. Evimizin küçük bahçesinde, ormanlarda, kırlarda ve denizin kıyısında gözlemler yapıyor, hayaller kuruyor ve yazıyorum diyor. Hayatımın Rolü, Maite Carranza, Günışığı Kitaplığı. Katalan edebiyatının ödüllü yazarlarından Maite Carranza, Hayatımın Rolü'nde ekonomik darboğaza giren bir ailenin yaşadıklarını bir gencin gözünden anlatıyor. Olivia, oyuncu annesinin bunalıma girmesi ve hastaneye kaldırılmasıyla olan bitenden habersiz küçük kardeşi Tim'i oyalamak ve hayata yeniden tutunmak için bir film senaryosu oyunu kurgular. Yeni taşındıkları mahallede onları yeni renkler, yüzleşmeler, kimlikler ve roller beklemektedir. Hepimizin başına gelebilir duygusundan, hayat sürprizlerle doludur duygusuna usta işi bir kurguyla sürükleyen roman, her yaştan okura tanıdık gelecek ve umudu yüceltecek nitelikte. Aile içinde rollerin değişmesi, erken yaşta ağır sorumluluklar üstlenmek, yoksullukla baş etmek gibi zorlu süreçleri naif bir üslupla kaleme alan yazardan etkileyici bir kitap.